Merhaba arkadaşlar, herbirivar.com ürün inceleme videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere Alpsmart'ın AS565 X3 modelini tanıtacağız. Bununla ilgili paket içeriğine bakacağız. Kutu içerisinde neler olduğuna bakacağız daha doğrusu. Ayrıyeten de Alpsmart'ın ürün tanıtım videosunu şimdi izleyebilirsiniz. Kutu detaylarını inceleyelim şimdi. Kullanma kılavuzu. Evet, Android Box'ımızın kendisi. Burada görmüş olduğunuz gibi LAN girişi var, optik girişi var, AV girişi, HDMI girişi ve de normal DC power girişimiz var. Ekstradan burada USB girişimiz var. USB 2.0, USB 3.0 ve de hafıza kartı girişimiz mevcut. En güzel tarafı 1 yıllık IPTV ücretsiz kodu içerisindedir. Kumandamız. Kumandanın yanına pilini de koymuşlar. Power kablomuz. Power kablomuzun yanında da yine HDMI kablomuz. Hepsi mevcuttur. Ekstradan kutu içerisine koyması gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Bize lazım olan da hiçbir şeye gerek yok. Ürünü dilediğimizce kullanabiliriz. Tekrardan detaylara bakacak olursak.
Evet arkadaşlar, ürün tanıtım videomuzu izledik. Bununla ilgili herkesin tereddütleri var tabii ki. İlk başta benim de vardı. Ya bu kadar hızlı cihaz nasıl olabilir? Bu kadar övgü nasıl olabilir diye. Bununla ilgili zaten teknik detaylara baktığımız zaman hızın yani şans eseri olacağından dolayı değil, tamamıyla donanımsal hızdan dolayı kaynaklandığını da farkındayız. Bununla ilgili RAM'i olsun, internet hızı olsun, işlemcisi olsun bütün bilgileri zaten detaylıca gördük, inceledik, baktık. Bununla ilgili tavsiyem sizlere, yani evde canınız sıkılsa bile televizyonunuzu bağlayın, tabletmiş gibi kullanın. İster oyun oynayın, ister video izleyin, ister çanak anteniniz yoksa televizyonunuzu izleyin internetli bir şekilde. İnternetsiz hiçbir şekilde olmaz. Videomuzun açıklama kısmında ürünün linkinden satın alabilirsiniz. Dilediğinizce kullanılabilir. Aynı gün içinde kargolama işlemini de gerçekleştiriyoruz. İyi günlerde kalın, hoşça kalın.